Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 33. hafta mücadelesinde 28 Nisan günü Real Sociedad Valencia'yı ağırlayacak evinde. 4. 5. sıralar Avrupa Kupası yarışının içindeler. Hatta hani Şampiyonlar Ligi elemesi oynamak için de bu takımlar bir yarış içinde diyebiliriz. Baktığımız zaman Valencia'nın açıkçası gerek oynadığı kadro kalitesi, gerek kadrosu, gerek de oynadığı futbol anlamıyla hani Sociedad'dan da Malaga'dan da Betis'ten de daha iyi bir takım olduğu bence net yani bu. Ve Valencia'nın gerek Avrupa'daki gösterdiği performansa da baktığımız zaman orayı daha çok hak ettiğini görüyoruz aslında. Geçen hafta belki Malaga'yı 5-1 ile yendiler. Hani belki iki takım arasında o kadar büyük bir fark yok ama Valencia'nın istediği zaman hani bu takımlardan ne kadar daha üstün olduğunu gösterdi bence geçtiğimiz hafta oynadığı oyunla. Son dönemde de aslında Barcelona ve Real Madrid mağlubiyetleri dışında alınan sadece bir Atletik Bilbao mağlubiyeti var. Onun dışında cidden çok iyi gidiyordu Valencia. 0-2 çifte şans diyeceğim hani ben bu maça. Valencia'nın ben bu maçtan yenilme ihtimalinin çok zor olduğunu düşünüyorum ama bence oran arayanlar için Valencia'nın galibiyeti çok cazip. Çünkü son dönemde formda olan bir Valencia var ve Sociedad çok fazla gol yiyen bir takım aslında baktığımız zaman ve bu kadar çok gol yiyen Sociedad'ı bence deplasmanda Valencia gibi hücum gücü etkili oyuncuları olan bir takım pek fazla zorlanmamasını bekliyorum açıkçası. O nedenle dediğim gibi 0-2 çifte şans maçın net bahsi ama maç sonu 2 de bence denenebilir.